Profesör Fyodor Oglov 102 yaşına kadar cerrahi işlemler yapmaya devam etmiş olan Rus bir doktor. Oglov'un biraz sonra vereceğim tarifi bağırsak sağlığı ve ilişkili olarak genç kalmayla ilgili aslında. Bu yüzden adı yaşayan sıvı. Yaşayan sıvı bağışıklık sistemimizi aktive ederek vücuttaki toksinlerin atılmasını sağlıyor. Bu kürün ortaya çıkış noktası ise Profesör Oglov'un yaşayan sıvıyı kullanan hastalarındaki cerrahi iyileşmenin daha hızlı olduğunu fark etmesi ve bu hastaların daha hızlı taburcu olduklarını gözlemlemesiymiş. Ana malzememiz kefir. Kefirin içerisine bir çay kaşığı bal ekleyeceğiz. Karıştıralım. Şimdi bir çay kaşığı tarçın. Ve son malzememiz bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı. Ama gerçek zeytinyağı. İşte burada. Tadı güzel. Eğer bağışıklığımız zayıfladıysa, bir şeyler ters gidiyorsa arka arkaya her gün yatmadan önce bu kürü yapıp tüketelim. Onun dışındaki zamanlarda ise 3 günde bir yatmadan önce yine bu yaşayan sıvıyı tüketmeye, sağlıklı yaş almak için gayret edelim. Kendinize iyi bakın.